Alın yavrucuğum kağıtlarınızı.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Evet, herkes birbirine küsüyor, kimse birbirine bak. Hasan önüne dön oğlum. Önüne bak yavrum, hadi. Hadi başlayın bakalım.
Dur. Aa, öğretmenim, sınav test mi olacak yazılı mı?
Heh. Test olacak.
Oley be!
Yavrum ne testi, yazılı olacak ya. Bunu sürekli soruyorsunuz ya.
Hocam ya, niye yazı?
Hem ne işiniz var zil çalacak buraya. Al topunu gir içeri.
Ya hocam ya.
Git sınıfına hadi.
Of. Ya ama test demişti geçen de ya.
Tarihten sorumlu olduğumuz yeri anladık değil mi? Güzel. Aferin.
Hocam geç kaldım da ben girebilir miyim?
Oğlum ders zaten bitmek üzere. Yahu Serdar sen hayata geç kalmışsın. 10 yıldır lise 2'desin oğlum. Git idareden geç kağıdı al gel. Hadi. Ribozom hücrelerde protein sentezine yardım...
Hocam, bu bilgiler gerçek hayatta ne işimize yarayacak?
He, söyle kızım. Gerçek hayatı bilmem de sınavda bayağı bir işinize yarayacak. Melih söyle. Ribozom ne? Yavrum çizmeyi bırak da şurayı dinle biraz ya. Kofula geçiyorum.
Hocam ben bir yazılı kağıdıma bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin yavrum ama fazla puan vermişsem kırarım.
Tamam, neyse.
Gel hadi gel. Al al. Şirin kız al. Bak.
Hocam! Hocam yazıları okudunuz mu?
Heh. Çocuğum da... Oğlum sen ne yapıyorsun? Bir yerini kıracaksın. Çocuklar daha dün yazılı yaptı.
Ama hocam okuyacağım dediniz.
Ya Hasan ikinizi toplasan 30 ediyor zaten. Daha hala yazılı peşindesin. Topun peşindesin sen sürekli oğlum.
100 olan var mı hocam?
Kızım yavrum okumadım dedim. Nereden bileyim 100 olan var mı? Hadi siz bahçede oynayın biraz kardeşler. Hadi. X ekseninin kestiği nokta yani R şu kısım.
Hocam bu konu sınavda çıkacak mı?
Oğlum çalıştığımıza göre zaten çıkacak demektir bu. Çocuklar burada çalıştığımız her konu sınavda çıkacak. Anlatıyordum Hasan, kafa bırakmadın oğlum ya.
Hocam x ekseni diyordunuz.
Ne diyorsun? Ha? Hı.
Hocam gidiş yolundan da puan verecek misiniz?
Bakarız bakarız. Saçmalamazsanız veririz bir şeyler.
Kaç aldın sen?
12.
Hadi içeri çocuklar.
Hocam sizden sonra matematik sınavımız vardı. Sizin dersinizde de ders çalışabilir miyiz lütfen?
Ya müfredattan bayağı bir geri kaldık ya.
Ama hocam ya.
Hocam lütfen.
İyi hadi tamam geçin geç. Sen de mi çalışacaksın oğlum?
Evet hocam.
Geç geç hadi geç. Hasan perfect tense anlat oğlum kalk. Ha.
Hocam pardon, Sıla ağlıyor da tuvalete gidebilir miyiz?
İyi misin kızım? İyi hadi götür bir elini yüzünü yıka hadi. Hasan present değil perfect tense oğlum, perfect tense.
Öğretmenim, P'yi 3 alsak oluyor mu?
Hı. Yok sen P'yi 3,14 28 57. Oğlum yazıyor ya, yazma. Tabii ki 3 alacaksın.
He, 3 mü alayım?
Allah Allah. He.
Öğretmenim! Son hafta yoklama alacak mısınız?
Yavaş çocuklar. Melih zaten toplasan 15 gün okula ya geldin ya gelmedin yavrum ya. Benden izin size. Siz gelmeyin son hafta. Al bunu da.
Vallahi.
Ne oluyor lan git. Git derse. Bakıyor hala git.
Hocam, kağıdını veren çıkabiliyor mu?
Ha oğlum. Bitti mi oğlum sınavın?
Bitti hocam.
Bakayım. Ver. Oğlum bu bembeyaz. Ver hadi ver. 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 Çık.
Günaydın çocuklar. Hemen defterleri, kalemleri çıkarın. Şu söylediklerimi not edeceksiniz. Melih senin defterin, kalemin nerede?
Unuttum öğretmenim.
Kendini de unutsaydın çocuğum. Kendini niye unutmadın çocuğum?
Topu versene lan.
Oğlum bu top bizim, alo.
Bizim sınıfın topu lan.
Lan bizim sınıfın topu oğlum.
Lan bizim sınıfın topu.
Oğlum.
Bizim sınıfın topu.
Oğlum ne oluyor burada?
Hocam o başlattı ya.
Hocam o bizim sınıfın topu ne alıyor?
Kes sesini, ikiniz susun. Yarın velinizi çağırıyorsunuz.
Hep beraber okuyun şimdi. Do. Arkadaşlar gülecek bir şey varsa söyleyin, biz de gülelim. Değil mi arkadaşlar? Biz de gülelim. Lütfen. Si.
Türk toplumunun tarihsel gerçekliği konularındaki görüşleriyle Türk edebiyat... İsmail uyandır bakayım Melih'i. Melih günaydın çocuğum. Ne yapıyorsun? Niye uyuyorsun sen? Gece beşik mi salladın? Hadi bakayım not al.
Oğlum terbiyesiz herif, sen elini çöpü yere mi atıyorsun? Alın oradan çabuk.
Öğretmenim tamam ya.
Yürü.
1071 Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oluyor çocuklar.
Öğretmenim eskiden de Türkler vardı ki orada.
Çok biliyorsan gelsen anlat çocuğum. Bir daha tarih dersini bölmek yok. Devam ediyoruz.
Notları okuyorum. Tuğçe 75.
İnsan değil.
Sıra. Melih, Hasan ayrılın oradan. Melih git o kanenin yanına otur. Git.
Öğretmenim o yaptı.
Git. Hala öğretmenim diyor. Hasan gülmesene oğlum.
Şimdi geçen ders nerede kalmıştık? Divan edebiyatı. Mefailün, failatün, failatün arkadaşlar. Konuşmak isteyen dışarı çıksın. Mefailün, failatün, failatün, mefailün.
Vur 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 vur.
Hasan, burada top mu oynuyorsunuz oğlum?
Öğretmenim ders boş.
Ben sana mı sordum? Hasan'a sordum. Terbiyesiz herif.
Arkadaşlar şu andan itibaren herkes birbirine küs. Bir şey soracaksanız hemen sorun. Kopya çekmek değil ama yakalanmak yasak. <laughs>
X artı y'nin karesinin açılımı. X kare artı 2xy artı y kare. Bu uğultu nereden geliyor? Çocuklar bakın bunlar bana lazım değil, ben bunları biliyorum. Ama sınavda size çıkabilir. X eksi y'nin karesine geçeceğiz.
Hasan erik buldum lan.
Oğlum ne yapıyorsun orada? İn aşağı, beni oraya getirtme, in.
İkisini buraya çiziyorum ben, değil mi?
Günaydın çocuklar. Melih elini ayağın oğlum. Kahvede misin? Bu ne hal? Düzelt sen üstünü başını.
Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanır. Melih en son ne dedim ben?
Coğrafya öğretmeni.
Ne yapıyorsun sen orada çocuğum? Ders bitmedi daha. Karadeniz bölgesinde...
X'in y'ye verdiği değerle yine Melih bak geliyor tebeşir. Y'nin x'e verdiği değer arasındaki farkı yapmamı da ben sana dedim.
Arkadaşlar görünmüyorum sanmayın, her şeyi görüyorum ben buradan. Bak. Bak.
Ama hocam bir şey yok.
Bak. Ne bu bu? Ne bu? Ver bakayım. Heh, işaretliyorum buraya. Artık istediğin kadar yaz. İstediğin kadar yaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi divan edebiyatında failatun, failatun, mefailün gibi bu şekilde devam ediyor. Serdar uyan, uyan Serdar, Sıla uyuma. Ne dedim en son? Failatun, failatun, mefailün. Evet, bir hep beraber tekrarlayalım. Failatun, failatun, mefailün. Bravo, bunu geçtik o zaman ikinci derste failatunla devam.
Şimdi çocuklar past tense tamam o cepte. Perfect tense'i de işledik. Bugün artık future tense.
Hocam ya biraz başım ağrıdı, ben çıkabilir miyim?
Efendim canım. Aa neyin var senin? Hasta mısın yoksa? Hah, ateşin yok.
Bilmiyorum.
Tam git sen tuvalete elini yüzünü yıka bakalım.
Tamam.
Müdür muavine de git sana izin versin.
Teşekkürler.
Arkadaşlar sorular çok basit. Hepsini yapabilirsiniz. Bakmayana.
Hocam bu doğru mu?
Hangisi doğru mu? Ya daha 6 çarpı 3'ü bilemiyorsun sen ya. Ben sizin yaşınızdayken integralleri hepsini su gibi biliyordum. Satranç şampiyonluğum vardı. Matematikte birinciydim. Bakmayana. Coğrafyada her şey biliyordum. Siz kas kafalı hiçbir şey bilmiyorsunuz ya. Ne biçim bir nesil oldu bu ya?
Tamam artık kıpraşmıyoruz. Aa Serdar gel bakayım buraya. Ey bakayım bu ne hal, bu saçların haline, bu sakallara bak. Okula mı geliyorsunuz, kahveye mi gidiyor? Arkadaşlar saç sakal tıraşlı kızlar da beyaz çorap giyecek o kadar. Git şimdi tıraş mı oluyorsun, ne yapıyorsun?
Fırat 62 ama yuvarladım 70 yaptım. Çünkü söz notum falan senin iyiymiş.
Hocam benim notum 68'di.
Evet Serdar.
Sizden 5 alırsam teşekkür olacağım hocam.
Evladım sen çok çalışıyorsun, sana verelim ya. Tamam, kaç istiyorsun sen?
Sağ olun hocam. 85 lazım hocam.
Verdim gitti, 85 yazayım.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Serdar 85.
Sağ olun.
Tamam Serdar, tamam.
Hakan 48, Meliha 67, Selin 95. Aferin güzel kağıt.
Ama öğretmenim ben 100 bekliyordum. Kağıdım yüzlüktü benim.
Aa öyle yüzlük kağıt falan vermediniz. Zaten ben de öyle 100 almak kolay değil. 100 benim notum. 100 benim.
Evet, gördüğünüz gibi burada böyle bir üçgen var.
Hocam testleri okudunuz mu?
Su kızım, testi okudum da su testisi su yolunda kırılmış mübarek ya. <laughs> Serdar Parlak, senin de notun pek parlak olmamış ya, sınav pek parlak değil. <laughs> Gördüğünüz gibi çocuklar üçgende üç kenar var. 4 olunca dörtgen oluyor mübarek.
Bakın dolaylı tümleç, zarf tümleci, bunları öğrenmek için ne yapıyoruz? Hop yükleme Melih ne oluyor canım?
Öğretmenim kalem düştü.
Ne kalem düştü sabahtan beri kıpır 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 dikkatim dağılıyor benim, azıcık kıpraşma artık ya.
Evet arkadaşlar, kaç dakika kaldı?
15 dakika kaldı hocam.
Bugünlük bu kadar ders yeter ya.
Oley!
Serbestsiniz. Akşam klan savaşı var Hakan, saldırılarını yapmayı kesin unutma.
Hocam hiç merak etmeyin siz.
Bekliyorum.
Görüşürüz hocam.
Eyvallah. <laughs>
Hücre çeperi, hücre duvarı, değil mi çocuklar? Ah çocuklar bakın. Bakın Hakan ne yapıyorsunuz çocuğum, ne yapıyorsunuz? Biz ne istiyoruz? Tek amacımız bizim sizlerin iyi yetişmesi, değil mi? Hah, nerede kaldık? Bu hücre önemli, bu hücre.
Evet arkadaşlar, Ege'de dağlar Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın,
Hocam siz Ege'liydiniz değil mi?
Ege'liydim ya. Ege'liyim, Ege'yi çok seviyorum ben. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim ailemin Ege'de zeytin, hektar hektar zeytin bahçeleri, bağları vardı. Küçükken benim dedem bana zeytinleri böyle verirdi. Böyle avuç avuç, avuç avuç verirdi.
Tuğçe 65, Serdar 25. 25 nasıl bir not Serdar?
Ama hocam ilk ünitelerden bile sormuşsunuz.
Ne yapacağız? İlk günleri de anlattık, sormayacağız mı onları? Devam ediyorum. Hasan, ne var Meliha?
Öğretmenim benim notum 44-45 yapar mısınız?
Yok öyle 44'ten 45. Çalışın geçin. Bakın çocuklar 5 dakika ya var ya yok. Müfettiş Bey gelecek, öyle abuk sabuk sorular sormak yok. Her şey anlaştığımız gibi, tamam? Açın bakalım defterleri, biraz çalışın. <laughs> Buyurun.
Hocam iyi dersler.
Aa, iyi dersler.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
<laughs>
Sağ olun hocam.
Neydi hocam?
Coğrafi bölgeleri işliyorduk.